Ezan okunurken köpekler neden havlar? Çoğu zaman dikkatimizi çeken bu hadisenin önemli bir sebebi var. Ancak günümüzde bir şeyleri din ile bağdaştırmaya korkan insanlar, köpeklerin yüksek sese karşı duyarlı olduğunu ve bu yüzden ezan okunurken etkilenip havladıklarını söylerler. Öyleyse bir sorumuz daha var. Köpekler sela okunurken neden havlamıyor? Dikkat ettiğinizde göreceksiniz ki köpekler sadece ezan okunurken havlarlar. Bu da o açıklamanın yanlış olduğunu kanıtlar. Peki doğrusu nedir? Köpekler bizim göremediğimiz şeyleri görebilirler. Bu zaten bilimsel olarak da kanıtlanmış bir gerçektir. Köpekler ezan okunurken kaçışan şeytanları görürler ve onlara havlarlar. İşte Ebu Hureyre'den nakledilen bu hadiste bizim söylediğimiz şeyi destekliyor. Şeytan ezan okunduğu zaman onu duymamak için arkasını döner ve kaçar.